Kafadan noksan biriyim, kimine göre faydasız biri, bazılarına göre piçin teki ama var benim de 3-5 sevdiğim kardeşim. Geçen günler aldı götürdü en sevdiklerimi, hayat benden aldı dostlarımı verdi kahpeleri. Gülmedi yüzüm şu fani boktan dünya denen yerde, huzur ve mutluluk mu söylesene bana o da nerede? İşte bunlar bir delinin feryadı, trigger kayışını koparmış bir adamın notları. Bir intikam borcum var yemin ederim, almadan asla gitmeyeceğim. Arkadaş dediğim yavşaklar bana öğretmişti. Arkadan nasıl vurulur, kazık atılır, yavşaklık nasıl yapılır. Sevdiğim kadın dediğim öğretmişti bana bir insan nasıl çileden çıkarılıp manyaklaştırılır. 11 yaşımda yalnız kalmayı öğrendim, terk edip gitmişti babam. Siktir edilip tek başıma kalmıştım. Dünyada kalmadı bana tekme atmayan. İşte bunlar bir delinin feryadı, trigger kayışını koparmış bir adamın notları. Bir intikam borcum var yemin ederim, almadan asla gitmeyeceğim. Hayattaki başarılarım Fenerbahçe'nin son 10 yılı gibiydi. Hiçbir sikimden anlamayan aciz biriydim. Üstüne bir de yalnızlıklar ve ihanetlerle terk edildim. Ben böyle geçmişi sikeyim. Kancıklar bezdirdi beni bu hayattan. Bir psikopata dönüştürdü beni bu arsızlar. Ben deli olmayı beklemiyordum inan bana ama elimde değildi böyle olmak. İşte bunlar bir delinin feryadı. Trigger kayışını koparmış bir adamın notları. Bir intikam borcum var yemin ederim. Almadan asla gitmeyeceğim. Kahpelerin canı cehenneme, Allah hepsinin belasını versin. Ciğeri beş para etmeyen ibneleri artık siktir ettim. Ne bok yerseniz yiyin yeter ki hayatıma bir daha girmeyin, adamı hasta etmeyin. Nefret bana gücümü veren şeydi. Yezitlere karşı bir antidepresan misali. Sevdiklerim her zaman gönlümde, selam olsun onlara. Özleme Fatma'ya ise her zaman orta parmağım havada. İşte bunlar bir delinin feryadı, trigger kayışını koparmış bir adamın notları. Bir intikam borcum var yemin ederim, almadan asla gitmeyeceğim.